Depresif şikayetlerin varsa sıkılmadan videoyu sonuna kadar izlemeye gayret et. Çünkü kendinden bir şeyler bulabilirsin. Şimdi depresyonun ayırıcı tanısını konuşacağız. Yani depresyon ve depresif şikayetlerle karışabilen bedensel ya da ruhsal hastalıklarla ilgili çok kısa bir video çekmeyi planladım. Şimdi depresyon en az iki hafta boyunca süren çökkün bir duygu durum ve bunun getirdiği uyku iştah sorunu, dikkat sorunu, e, olumsuz, kendilik algısında olumsuz imajlar üretebilecek bir e, psikiyatrik sendromdur aslında. Bir kişi bize psikiyatriste bunlarla geldiğinde depresyon olabilir diye araştırmaya başlıyoruz. Öncelikle genel tıbbi hastalığı var mı diye bunu sorgulamak gerekiyor. Mesela depresif şikayetleri taklit eden ruhsal hastalıklar veya bedensel hastalıklar neler olabilir? Bakalım. Demans, bunama. Bunamanın özellikle başlarında sinsi bir şekilde depresif şikayetler ortaya çıkabilir ve tabii ki ayırıcı tanı psikiyatrist tarafından yapılmalı. Tiroid hastalıkları, Hashimoto tiroiditi, guatr, T üç, T dört ve T S H'ın iniş çıkışlarıyla gidebilen hipotiroidi, hipertiroidi durumlarında depresif şikayetler olabilir. Beyin tümörleri ve enfeksiyonları, demir, D vitamini ve B vitamini komplekslerinin bazı eksiklikleri, nörolojik birçok hastalık, M S, epilepsi, Parkinsonizm gibi durumlar depresif şikayetleri taklit ederler. Dolayısıyla nörolojik muayenenin de psikiyatrist tarafından yapılması yerinde olacaktır. Kanserler, direkt beyni etkileyebilen ya da, e, beyne metastaz yapmayan ama beyni etkileyebilecek hormonlar üretebilen paraneoplastik sendromlar da depresyonu taklit edebilir. Bunların da araştırılması gerekebilir. Yine, e, kişinin bazı kullandığı ilaçlar, e, depresif şikayetleri tetikleyebil-, tetikleyebilmektedir. A vitamini kompleksleri, kortikosteroidler dediğimiz kortizon grubu, bazı antihipertansifler, bazı diğer psikiyatrik ilaçlar gibi, e, ilaçlar depresyonu tetikleyebilmektedir ve bunların da kullanımının ne zaman başladığı ve buna bağlı olup olmadığı ayırt edilmelidir. Dolayısıyla baktığımız zaman depresif bir şikayetle gelen kişi direkt depresyondur bu diye tedavi altına alınmadan önce genel tıbbi durumunun ortaya konması, fizik muayenesinin yapılması, gerekirse tıbbi tetkiklerin istenmesi, kan sonuçlarına bakılması ve bunların sonucunda, e, bir tedavi protokolüne girişilmesi çok çok daha sağlıklıdır ve doğru olan da budur. Onun dışında psikiyatrik bazı hastalıklar veya durumlar diyelim gene depresif şikayetleri taklit edebilir ve tedavi yöntemleri tabii ki çok daha farklıdır depresyondan. O yüzden bilinmesi gerekir. Mesela uyum bozukluğu. Siz bir yerden bir yere taşındınız. İlk iki üç ay bir bocalama yaşayabilir ve depresif şikayetler gösterebilirsiniz. Tükenmişlik sendromu. Yani kendime zaman ayıramadım, uzun süre kendime bakamadım, sürekli işkolik bir yaşam sürdüm örnek veriyorum. Ya da sürekli ailemin dert ve sıkıntılarıyla yoğunlaştığım bir dönemden geçtim ve tükendim.
Ortam değişikliğinin bana iyi gelmesi beklenebiliyor mesela böyle bir durumda. Ama depresyonda e, dünyadan Mars'a bile gitseniz depresyon şikayetleriniz devam eder genelde gibi. Yas süreci, bir yakınımızı kaybettik, evcil hayvanımızı kaybettik, ilişkimizi kaybettik. Böyle bir süreçte depresif hissetmemiz gayet normaldir. Komplike bir yas değilse, yani patolojikleşmiş bir yas değilse kişinin benlik saygısı, kendine olan saygısı korunur ve depresif şikayetlerden daha kısa sürmesi beklenir yastaki süreç. Onun dışında bipolar bozukluğun manik depresif bozukluk dediğimiz depresif kısmında e, aynı depresyonu taklit edebilecek birçok e, şikayet olabilir. Bunun ayırıcı tanısının yapılması gerekir çünkü tedavisi bambaşkadır. Psikotik bozukluk, kişinin gerçeği değerlendirmesinin bozulduğu her türlü psikoz, sonrasında veya öncesinde depresif şikayetleri taklit edebilir. Anksiyete bozuklukları, alkol veya madde kullanım bozuklukları, bunların bağımlılıkları veya bunların geri çekilmeleri veya kronik kullanımları da depresif şikayetleri tetikleyebilir. Kişi ilaç kullanıyorsa bunların etkinliğini bozabilir. Dolayısıyla bir kişi bize depresif şikayetlerle geldiğinde e, bu depresyondur diye hemen ilaç, hemen terapiye başlayalım gibi bir durumdan ziyade genel tıbbi durumunun ya da genel psikiyatrik durumunun değerlendirilmesinden sonra doğru ayırıcı tanı yapılarak tedaviye başlanması elzemdir.